Adem abi ne haber? Sayın Başkan ne haber? Allah razı olsun. Hüseyin abi nasılsın? Peki şöyle ben bir merhabalaşayım mı, direkt geçelim mi?
Direkt geçelim de.
Hadi direkt geçelim.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Vekilim, Sayın Daire Amirlerim, değerli konuklar. Hepiniz yeni hizmet araçlarımızın tanıtım törenine hoş geldiniz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Mehmet İspiroğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Sayın Milletvekilim, Sayın İlçe Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarım, Sayın Genel Sekreterim, Genel İdarenin çok değerli amirleri, sevgili muhtarlarım, meclis üyelerim, kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi ilçemiz süratle gelişmekte ve büyümekte. Limanıyla, demir yoluyla, Karadeniz otoyoluyla daha da büyüyeceğine inanıyoruz. Belediyemizin kesintisiz, sürekli hizmet sağlaması için elimizde bulunan mevcut ekonomik ömrünü tüketmiş araçlarımızı satarak yeni araçlar almayı yöntemiyle aldığımız bir adet finişer, 3 tane kazıcı yükleyici, bir adet çekici, bir adet lopet, kiralama marifetiyle aldığımız 4 tane ilaçlama aracımız, grayderimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeki Toçoğlu'nun ilçemize armağan ettiği son model bir çöp arabasıyla bir de kum temizleme makinesini bugün halkımızın hizmetine sunmak için buradayız. Köyden mahalleye dönüşen bildiğiniz gibi 34 tane yeni bir mahalleyle mevcut 40 mahallemiz oldu. Özellikle köylerimizde yol ve çöp sorunu çok büyük sıkıntı yaratmaktadır. Bu araçlarımızla ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeki Toçoğlu'nun destekleriyle artık hem yolu hem de çöpü toplamak üzere bugünden itibaren hizmetlerimize başladık. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinize saygılar sunuyorum. Sayın Vekilimi kürsüye davet ediyorum.
Okey. Peki başkanım. Çok kıymetli belediye başkanım, ilçe başkanım, Büyükşehir Belediye'mizin çok kıymetli Genel Sekreter Yardımcısı Ayhan Bey kardeşimiz, değerli arkadaşlar, değerli Karasulu hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, basın mensubu arkadaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum, hayırlı günler diliyorum. Böyle güzel bir gün, hava çok güzel ve güzel bir programda bir aradayız. Gerçekten Karasu'ya hizmet edecek, Karasu'nun çehresini biraz daha güzelleştirme anlamında değiştirecek önemli bir program burada. Onların göstergesi önemli bir program. Çok mutluyum bu anlamda. Şimdi hemen arkadaşımıza sordum. Acaba yani büyükşehirimiz ne yapıyor Karasu'ya? Büyükşehir sınırları içerisine girdikten sonra nasıl çalışmalar yapıyor? Hafif bir anlayayım istedim. Yaklaşık 35 trilyonluk, 25 trilyona yakın, 23 trilyon, 25 milyona yakın SASKİ'nin var. Bir 10 trilyon civarında Büyükşehir'in var. 35 trilyon civarında bir yatırımı Karasu'ya taşımış gibi, yani yapılmış ve yapılanlarla birlikte. Yakında da su arıtma değil mi? Su arıtma mı diyeceğim? Onun ihalesi yapılmış olacak. Bak şimdi, yani büyükşehir olduk da ne oldu diye soranlara net bir cevap olsun diye buna vurgu yapmak istiyorum. Yani 35 trilyon az bir rakam değil. 35 trilyon ne anlama geliyor? 35 trilyon ne anlama geldiğini 2002'li yıllara gittiğimizde daha iyi anlıyoruz. 2 trilyon bulamazdık o zaman. Hani paranın alım gücü arttı. Hani 5 kat artsın, olsun 10 trilyon bu. Tuna abi sen iyi bilirsin. Eski ilçe başkanımız hepimizden iyi bilir. SSK'dan kat alınamıyordu. Depremde hasarlanmıştı. 2 trilyon bulunamadığı için yıllarca kaldı. Bakın Göbek'te sağlık zaten başka hastane var mıydı? Devlet hastanesi SSK. Şimdiki gibi bu hastaneler var mıydı? Yoktu. 2 trilyon bulamadığımız zamanlardan 35 trilyonluk bir ilçede sadece büyükşehir kapsamında yapılan yatırımların söz konusu olduğu bir ortama doğru yaklaşmış olduk. Belediye başkanımızın yaptıkları, aldıkları, alınanlar, yapılanlar, onları da koyduğumuzda devletin diğer kurumlarının yaptıklarını koyduğumuzda bunlar çok önemli bir yekünü teşkil ediyor. Mesela Sakarya'da ne kadar bunun miktarı? Sakarya'da bunun miktarı ne kadar diye baktığımızda 1,5 katrilyona yaklaşıyor her yıl. 1,5 katrilyon. Eskiden devlet, yani Türkiye Cumhuriyeti başka devletlerden dışarıdan 1,5 katrilyonu borç alamazdı. Sakarya'da 1,5 katrilyonluk yatırım yapılıyor. Peki yani Sayın Vekil böyle söylüyorsun ama işte bizim köy yolları, su filan ne yaptınız? Yani nerede bu? Hani görelim bir filan diyebilirsiniz. Görelim tabi. Yollara bakalım. Bizden önce Mekece yolu var mıydı? Allah aşkına söyleyelim.
Karasu yolu var mıydı? Taraklı yolu var mıydı? Kaynarca yolu var mıydı? Bizden önce şu devlet hastanesi merkezdeki var mıydı? Yenikent Hastanesi var mıydı? Korucuk Hastanesi var mıydı? Ağız Diş Sağlığı Merkezi var mıydı? Yetmedi. Tuttuk şimdi bir tane salt diş hastanesi kuruyoruz Serdivan'da ve 2 ay sonra hizmete girecek. Yetmedi, doğum hastanesine başladık. O yeşil bina yıkılıyor, yerine kurulacak. Bana ne diyebilir miyiz? Ben burada ilçeyim demiyorsunuz değil mi böyle bir şey? Diyelim ki çocuk doğum hastanesine düştü. Küveze alındı çocuk, anne doğum için oraya gitti değil mi? Belli vakalarda gitmiyor mu? Çocuk küveze alındı. Anne ne yapacak? Anne için özel 20 yataklı hastane kurduk. Hastanenin içinde otel kurduk. Anne otel kurduk. Merkezdekinde var. Yeni yapacağımız doğum hastanesinde de yaklaşık 20 yataklı anne otel kuruyoruz yine. Yani hizmette sınır tanımazcasına, hizmette sınır yok dercesine bir hizmet anlayışıyla burada katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bak şimdi ben gidiyorum köylere falan, muhtemelen beni bu akşam da götürecekler. Sorunlarla karşılaşıyoruz. Belediye başkanımız, ilçe başkanımız, ilgili arkadaşlarla oturuyoruz ne yapabileceğimizi, Büyükşehir'le de direkt oradan bağlantı kurmak suretiyle karara bağlamaya çalışıyoruz. Bir kısmına hemen yetişebiliyoruz, bir kısmına yetişemiyoruz. Ama biz biliyoruz ki devletin imkanları eskisinden daha büyük. Onları da peyderpey çözebilecek haldeyiz deme şansı yakalıyoruz. Bakınız Tuna Hocam sen söyle, şahit olarak seni gösteriyorum. İlk mitingdi Cumhurbaşkanımızın katıldığı, o günkü başbakan, genel başkandı o zaman. O sıfatla, genel başkanımız sıfatıyla ilk mitinginde ne dediğini hatırla. 3 yıl bizden hiçbir şey beklemeyin. Ya iktidara gelen bir parti 3 yıl bizden hiçbir şey beklemeyin diyor. Şimdiki muhalefet partileri ne diyor? Onu vereceğim, bunu vereceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Nerede hazine dolmuş diyor, gırtlağa kadar dolu. Bir güzel diyor böyle çarçur edeceğim, dağıtacağım. Sonra bir banka 2001 yılında piyasadaki tüm dolarları çekti, kriz çıktı bu ülkede. Aynı hale düşeceğiz. Yattık, kalktığımızda devalüasyonla karşı karşıya geldik. Paramızın değerinin yarısı gitti. Sık sık devalüasyonlarla karşı karşıya geldik. Biz bu türden işlemler, bu türden rüzgarlar bizi tekletmesin diye Merkez Bankası'nın stoklarını 27 milyar dolardan 158 milyar dolarlara çıkarttık. Bunun için çıkarttık. Yani o para herhalde harcanabilir. Stok habire artıyor orada. Biz yarınlarımız kararmasın, daha hızlı mesafe kat edelim diye nükleer santrallerinin ihalesini yaptık. Nükleer santral demek ne demek biliyor musunuz? Hocam, İki tane nükleer santral. Birisi Mersin'de 22 milyar dolar. Türkiye'nin IMF'ye borcunun tamamı kadar bir para ya mal olacak. Sinop'taki 20 milyar dolar Merkez Bankası'nın stoklarının tamamı kadar, o günkü stoklarının kadar. İkisi 42 milyar dolarlık bir yatırım. Bittiğinde Türkiye'nin elektriğinin %30'unu karşılayacak. %30'u ne demek biliyor musunuz? 20 katrilyon cebimizde kalacak demek. 20 katrilyon doğalgaza para ödemeyeceğiz demek. O parayı doğalgaza ödüyoruz, alıyoruz, çevrim santrallerinde elektriğe dönüştürüyoruz. Bütün bunlar niye yapılıyor? Uzatıyorum belki ama birkaç cümle daha ifade etmek istiyorum başkanım. Uzatıyor muyum? Nasıl diyesin ki?
Anlatın, anlatın.
Birkaç örnek daha vermek istiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanımızı geçen akşam dinledik. Dedi ki ben 5G'ye geçeceğim kardeşim. 4G, MRG'den anlamam dedi. 4G, 5G ne olduğunu bu gençler bizden daha iyi bilir. 3G, bu görüntülü görüşme var ya, 3G'deyiz biz. O eskiden de yoktu işte. Son birkaç yıl içerisinde 3G var. 4G'ye kim geçti? Amerika Birleşik Devletleri geçti. Bak bu telefon Note 2'dir. Amerika'dan alındığı için Note 4, G4'e uyarlı ama Türkiye'dekiler uyarlı değil. Bunun üçü de uyarlı değil belki de. Niye uyarlı değil? Burada 4G yok ki. Ama biz geçeceğiz 4G'ye. Biz 4G'ye geçtiğimiz gün Amerika 5G'ye geçecek. Biz 5G'ye geçeceğiz, Amerika 6G'ye. Hiçbir zaman yetişemeyeceğiz onu. Cumhurbaşkanı dedi ki öyle yağma yok, ben herkese yetişeceğim. 4G, MRG yok, direkt 5G'ye geçeceğiz. 2 yıl içinde kuracağız altyapıyı, direkt 5G'ye geçeceğiz. Ne yapıyoruz? Böyle köylerde yollar vardır dolambaçlı. Adam yol mol dinlemez, kestirmeden iner, o yoldan gidenin önüne geçer. Biz de kestirmeden ineceğiz ve bizim önümüzde devamlı gidenlerin önüne geçeceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Cumhurbaşkanımız bunu dediyse bu ülke yapar. Diyorlar ki bu nasıl olacak ya 2 yılda?
İnşallah.
Ya Cumhurbaşkanımız bugüne kadar başbakanımız ne dedi de olmadı Allah'ın izniyle.
İnşallah olur.
Kanal İstanbul'da olacak, 3. havaalanında kuracağız, 3. köprüyü de kuracağız.
İnşallah.
Dünyanın en büyük havalimanı inşallah İstanbul'da kurulacak.
İnşallah.
Başladı, kuruluyor zaten.
İnşallah Allah nasip eder.
Nükleer santralleri de kuracağız ve yenilerine, yeniden de yerlisini de kuracağız. Ve Türkiye'yi bu anlamda dışarıya bağımlı olmaktan kurtaracağız.
İnşallah.
Bakınız, nükleer santral ne demek olduğunu söyledim ya, anlayasınız diye söylüyorum. Herkes toplanmış. Nükleer santral Türkiye'nin elektriğinin %30'unu karşılamak demek. Tıpta kullanmak demek, tarımda kullanmak demek, Süper Lig'e çıkmak demek. Peki dünyada var mı?
Dünyada var. Nerede var? Amerika'da var. Kaç tane? 104 tane. Fransa'da var mı? Var. %78'ini karşılıyor. 58 tane var. Güney Kore bizimle başladı bu işi konuşmaya. 23 tane var. Yine kuruyor 4 tane daha. Bakın bunlarda var. Peki küçük devletlerde var mı? Ya Allah'tan korkmak lazım. Bulgaristan'da var. Ermenistan'da var. Romanya'da var. İran'da var ama Türkiye Cumhuriyeti gibi bir devlette yok.
Ya Habiballah, esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin ve selamun alel murselin. Ya Rabbi velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. O senin kalbin, ona karışmıyorum. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illa.
Geri çıkalım arkadaşlar biraz. Kesecek miyiz şimdi? Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı eylesin. Hadi muhtarlara hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Abi nasılsınız? Hakikaten şey gibi ya. Hepsi de gıcır gıcır, pırıl pırıl, yepyeni değil mi bunlar ya? Hepsi birinci, değil mi? Yeni.
Hepsi yeni. Vekil daha hiç kullanılmadı. İlk defa oldu inşallah.
Eyvallah.